Arkadaşlar videoda söylemeyi unuttum. O yüzden videonun başına ekliyorum bunu. Kristal çekilişi videomuz bu. Yorum yapmanız yeterli. Herhangi bir yorum yapmanız yeterli. Sonra Instagram'dan bana ulaşırsınız. Yani videonun altına Gmail, Instagram veya herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Çünkü spam'a düşüyor ve yorumunuz kaldırılıyor. O yüzden video hakkında veya herhangi bir şey hakkında yorum yazmanız yeterli olacak. Ve bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. 300 kristal çekilişi yapıyoruz. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Videoya geçelim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aralık ayının ilk sneak peek'i geldi. Hemen yavaştan izleyelim. Çok fazla lafı uzatmadan. Gördüğünüz gibi Spider-Man'imiz Doctor Strange burada değişik şeyler yapıyorlar. Acaba ne yapıyorlar falan. Neyse, filme az kaldı zaten. Burada kostümleri görüyoruz. İki tane kostüm var belli ki. Zaten bunu söylemiştik iki tane kostüm geleceğini. 17'sinde sinemalarda zaten. Bunun hakkında biraz konuşalım. Doctor Strange'i gördük ve Spider-Man'i gördük. Doctor Strange'e belki kostüm gelebilir. Onun haricinde güzel bir film geliyor. Film hakkında konuştuğumuz videoyu yapacağım bu arada. Cumartesi günü film hakkında hem de Hawkeye'in ilk 5 bölümü hakkında konuştuğumuz bir video yapabilirim. Haberiniz olsun, güzel bir video olabilir. CTP kutusu açacağım bu videoda. Bir tane açalım. Burada 20 token gelmiş. Şimdi güncelleme öncesi etkinliği geldi. Hani bu 3 yıldız 4 yıldız bilet veriyor dediğim var ya, bu işte o. Burada tokenleri toplayın ve 3-4 yıldız biletlerinizi alın. 2 yıldızı zaten önceki etkinlikten aldık. Güncelleme sonrası etkinlik diye geçen etkinlikten aldık. Her neyse, tatlı bir güncelleme geliyor. Spider-Man'lerin olduğu, düşmanların olduğu güzel bir güncelleme geliyor. Onun haricinde şurada neler varmış? 75 kristalim gelmiş falan filan. 6000 kristal harcadığımız videoda tabii ki bu olacak. Şöyle dükkanda ne var ne yok ona bakacağım. Boyut sandığına geldiğimizde hala yargıyla bunlar var. Tamam, devam edelim. Bu şekilde çok fazla lafı uzatmayayım. Güzel bir güncelleme geliyor. Şöyle Spider-Man'imizin olduğu. Nerede Spider-Man? Bende hala eski kostüm var. Neredesin? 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 Spider-Man'e geçtik galiba. Şurada bir yerde olacaktı. Heh. Spider-Man'in olduğu, bu takımı bozmayalım. Şu takımı bozalım. Elektron'un olduğu, işte Kum Adam'ın olduğu. Daha sonra kim vardı? Neydi? O karakterin adını unuttum bak şimdi. Yanlış karakter ismi söylemeyelim. İşte Doktor Octopus var tabii. Onlar da var. Kertenkele var falan. 5 tane düşmanı biliyoruz şu anda fragmanlardan. Spider-Man'e Doctor Strange'i biliyoruz. Daha diğerlerini bilmiyoruz ve lütfen spoiler vermeyelim. Spoiler yiyenler olabilir. Ben de yedim birkaç tane. Vermeyelim. Yani zaten Cuma'ya bir şey kalmadı. Cuma gecesinden sonra yavaştan, hatta cumartesi olan videoya spoilerlı yorum yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Zaten uyarı koyarım o videoya.
Yavaştan gelelim şöyle. Burayı keseyim. Belki CTP'yi bu videoda açalım. Diğer videoya da eklerim. Şimdi gelelim. Bu videoyu ayırdım ki hani o videoya ekleyeceğim bu kısmı. CTP açtığım kısmı en azından ekleyeceğim. Silmeyeceğim. Şöyle, çünkü o videoda bayağı kutu açacağım için hani bir videoda bir sürü kutu açılımı olsun, güzel olsun. Umarım güzel bir CTP gelir. Şöyle açalım bakalım. Sezgi CTP geldi. 10 numara CTP geldi. Gerçekten işime yarayacak çok tatlı bir CTP geldi diyebilirim. CTP'leri açmayacağım çünkü birkaç tane kutu açmıştım. Onlardan gelenler de var. Değil mi? Kaç tane CTP kutusu açtık? Bunu açtık. Oradan bir tane açtık. İki tane premium. Ha, iki tane premium kart açtık. İki tane de CTP açmış olduk. Güzel. Yargı gelmesi baya baya iyi oldu. Onu da güzel bir karaktere takarız diye tahmin ediyorum. Ha, Yeşil Cin de var tabii filmde. Onu da geliştireceğim. Şimdi bayağı bir kostüm gelecek. Spider-Man'e bir tane kostüm alırım diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Doktor Octopus'a kostüm alacağız. 2 tane olacak, yani 6000 kristal falan yapacağız. Hawkeye güncellemesi de gelecek. Orada da büyük ihtimalle 2-3 tane kostüm gelecektir tahminen. Şöyle bir düşünüyorum da bu güncellemeye 6000 kristal harcayabiliriz. Zaten tekrardan 5000 kristal geldiğinde Hawkeye güncellemesi gelir. Bu güncellemenin gelmesine 5 gün var falan derken yani güzel bir şekilde şey olur. Büyük ihtimalle spoiler'dan dolayı güncellemeyi filmden sonra yapacaklar. En mantıklısı da böyleydi zaten. Eğer ki diğer Spider-Man'ler varsa belki oyuna ekleme durumları falan olabilir. Değişik değişik şeyler olabilir. Bu şekildeydi. Yarın ne? Yarın Perşembe. Yarın bir skill rotasyonları veya ne videosu yapabiliriz bilmiyorum ama güzel bir video yapabiliriz. Onun haricinde başka diyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum bugün. Cable yapmaya devam ediyoruz. Yani hesabımızı kasmaya devam ediyoruz ama şu anda biraz yavaşladık açıkçası. Bugün Shadowland'da oynayacağım. Nerede? Meydan okumaya gelelim. 23'teyiz. Tamam, bunu oynamaya devam edeceğiz. Takım savaşında bir üst lige çıkmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle çıkabilirim bu sefer. Onun haricinde başka yapacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Boyut görevinden bir tane karakter kasabilirim. Altınım az. Altın harcadım bayağı. Şöyle gelen kutusuna değil de. Üretim etkinliği bitmedi hala sanırım. Kartlarda bayağı bir şey yaptım. Tabii orada bayağı bir şey yaptım. Buradan da yıkım CTP gelmiyor. O yüzden hani orayı çok fazla zorlamam diye düşünüyorum artık. Çünkü düşmüyor. Yıkım CTP gelmesi de olur demek istemiyorum ama belki 8 gün boyunca altın biriktirip onu da açabilirim. Yani bir tane CTP için bayağı altın harcadık. Bari tam harcayalım. Mükemmel yıkımı denemeyeceğim. Çünkü yani hepsinin şansı %1 gelmesini çok imkanlı bulmuyorum. Boşu boşuna küpümüzü harcamayalım. Yavaştan 800 küpümüz olacak. Envantere girelim ama dikkat edelim. Yanlış bir şey göstermeyeyim. 2, 5. Tamam.
Burada kitaplara bakacaktım. 8 evrensel var. 10 tane bunlardan var. Bunu Cable için biriktiriyorum. Onun haricinde burası da birikmiş. Burada Luna kartımıza, şöyle kartlarımıza gelelim. Direkt burası açılacak. Şunun 5. özelliğini de craftlarız. Yani bu sefer hızlı hızlı yapıyoruz. Bunun 5.sini açana kadar zaten 6.ya da küpü biriktiririz ve bir değişim atarız buna. Değişim atacak premium kartımız var. Loki kartı vardı bir tane, hatırlıyorsunuz zaten. En kötü onunla bir değişim atarız. Güzel bir şey gelir ama tüm saldırı gelirse mükemmel olur. Bunu da diye o videoda yapabilir miyiz diye düşünüyorum da 3000'i biriktiririz de premium kart biriktiremeyiz büyük ihtimalle. Neyse deneriz. Eğer öyle bir imkanımız olursa 10 tane 6 yıldızı biriktirebilirsek o videoda bayağı bir şey yapmaya çalışırız. Hem kartı 6 yıldız olarak craftlarız. Değişim falan atarız. Şimdi 6 günde kaç tane kristalimiz birikecek onu düşünelim. Stark'ımızın kaç günü kalmış? Stark'ın 6 günü kalmış. Tamam. 6 günü kaldıysa 600 daha 700, 800, 900 civarı, yani 6 5900 civarı olacak. Giriş ödülünden bakayım, buradan daha gelen var mı? Ha, 100 buradan gelecekmiş. Buradan alamayacağız tabii 300'ü. Buradan 100'ü alacağız. Tamam, 200 de böyle alacağız. Karakter seviyesinden 40, 60, 140 da buradan alacağım. Yok 140 değil. 3 tane karakteri 60 yapacağım. Buradan da biraz kristal alıp hani 6000 üstünde olacak kristalimiz ama daha fazla yapmaya çalışacağım. Yani 6500 7000'e dayanmaz büyük ihtimalle ama 7000'e dayansaydı iyi olurdu. Neyse. Güzel bir kristal harcama, CTP kutusu açılımı, premium kart kutusu açılımı işte falan filan bayağı bir şey yapacağız. Kostümlerin hepsini almayacağım diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle Elektro alırız, Doktor Octopus alırız, Green Goblin belki alırız. Onun haricinde Spider-Man alırız. 4 tane kostüm alabilir miyiz acaba? Alır mıyız? Alırız. 6500 olsa her kostüm 1000'den çünkü efsanevi savaş da açacağım bir tane. Başka yapacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Tamam, 2500 öyle. Ondan geri gelecek kristal de var. Kostümleri de öyle alırız. Çok güzel bir video olacak. Bu senenin son videosu olacak galiba. Değil mi? Yani son videosu olmayacak ama en iyi son videosu olacak. Öyle diyeyim. Baya güzel bir tatlı bir video olacak. Başka alacağımız kostümler de var. Aslında kostümlere baktığımızda Hela'nın kostümünü falan almak istiyordum. Şuradan baktığımda Taskmaster Super'de falan ama güzel bir güncelleme geldiği için burada maalesef Spider-Man karakterlerini harcayacağız büyük ihtimalle. Cable'ın kostümünü de almam lazımdı. Bunun da 1050 olacak değil mi?
Neyse. Yani 3 kostüm alsak Spider-Man her türlü almak istiyorum. Veya duruma göre bakacağım. Ne kadar iyi olduklarına göre belki kostüm alırız ama almamız da lazım. Biraz kostüm şart bize. Yani Ikaris falan çok düşünmüyorum. Yani şu anda en netleri bakalım. Hela'yı da almamız lazım. Cyclops'un acelesi yok. Lider yancı ama Nick Fury falan onlarla idare ediyoruz. Corvus'un da acelesi yok. Human Torch'un da çok acelesi yok. Yani acelesi yok diyorum. Yoksa alınması gereken bir kostüm. Valkyrie'yi zaten daha basamadım. Mega kategori 2 alınca onu basarız. Onun da acelesi yok. Proxima'nın da şu anda çok bir acelesi yok. Daha kasamadık zaten. Falcon'un da aynı şekilde. Şu anda en acelesi olan Sharon, Cable, Scarlet Witch'i açıp kasacağım için Scarlet Witch de lazım. Thena'ya daha çok yol var. Thena olduğu zaman daha bayağı var oraya. Hela dedik. 4 kostüm burada oluyor zaten. Yani Taskmaster da artık yok diyelim. Taskmaster'ın da çok acelesi yok diyelim. Elimizdeki yancılarla idare ediyoruz. Yani şu anda en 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 almam gereken 4 kostüm şunlar. Hela'nın niye bu kostümünü alıyorum? Enerji CTP için. Çünkü CTP'ye ihtiyacım var. Sezgi çıktı ama yancılık için onu da güzel bir karaktere takarız. Bu şekildeydi. Şu anda yapacaklarımız böyle. Yarın da güzel bir skill rotasyonları videosu yaparız. Veya herhangi bir video. Yarın belki iki video yaparım. Duruma göre eğer isterseniz. Böyleydi. Bu şekilde bu videoyu da bitirmiş olalım. Güncelleme hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Güncelleme gelince konuşuruz zaten. Sneak Peek'i izledik. CTP kutu açılımını da buraya koyarız. Onun haricinde birkaç şeyden daha bahsettik. Bu şekilde videoyu bitirelim. Heyecanlısınızdır büyük ihtimalle güncelleme. Çünkü ben çok heyecanlıyım. 6500 civarı bir kristal harcayacağız. O yüzden gayet tatlı olacak. Bu şekilde daha fazla uzatmayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.